Günahın aldatıcı kokusu. Tuğba Okur. Günah işlemekten korktum bugün. Sırf yüreğinde yer alayım diye. Gör istedim en ben halimi. Sırf aklında kalabileyim diye. Sunmak istedim en cömert yanımı. Bir şey durdurdu beni bana. Beğen istedim en açık halimi. Ayan olsun diye sana. Dedim ki sonra, seni seven olduğun gibi sever. Saçına, kaşına, gözüne bir yere kadar değer biçer. O yüzden sustum, uzunca düşündüm. Hem kendim olabilmek için hem de seni sende bulabilmek için.